Fikret BİLA. 20 Ocak 2025. HalkTV.com.tr. CHP'nin Yeni Yol Haritası. CHP'li Beşiktaş Belediye Başkanı Rıza Akpolat'ın tutuklanmasından sonra partinin yönetim organları İstanbul'da toplantılar yapmaya başladı. CHP, önce Merkez Yönetim Kurulu'nu sonra meclis grubunu ve parti meclisini topladı. Parti sözcüsü Deniz Yücel yeniden MYK toplantısı yapılacağını ve yarın aldıkları kararları açıklayacaklarını duyurdu. Yücel, yeni süreçte CHP'nin mitinler yapacağını ancak alacakları kararların mitingleri aşan, ülkeyi erken seçime ulaştıracak eylemler olacağını söyledi. Cumhur İttifakı'nın da sadece erken seçime değil iktidarı devretmeye hazırlanması gerektiğini ifade etti. CHP'nin mitingleri de aşan ne tür eylemler planladığı henüz kesin olarak bilinmiyor. İstanbul'da, Genel Başkan Özgür Özel'in başkanlığında yapılan toplantılarda, milletvekilleri, MYK ve parti meclisi üyelerinin ne yapılması gerektiği konusunda önerilerinin toplandığı haberleri geliyor. CHP'nin yetkili kurullarında çok değişik önerilerin seslendirildiği de kamuoyuna yansıyor. İktidarı ara seçime zorlamak için 23 CHP milletvekilinin istifa ettirilmesi, meclisten çekilmek ve sineyi millete dönülmesi, CHP'li tüm belediye başkanlarının istifa ederek iktidar için bir meşruiyet sorunu yaratılmasını gibi çeşitli önerilerin dillendirildiği gelen haberler arasında. Ancak ara seçimi zorlamak veya meclisten çekilmenin, iktidarın oy çokluğu karşısında sonuç vermeyecek girişimler olacağı gerekçesiyle CHP kurullarında kabul görmediği de kamuoyuna yansıyan bilgilerden. CHP'nin süreci, önce 5 büyük ilde dev mitinler düzenleyerek başlatacağı haberleri de geliyor. Mitinglerin dışında tartışılan öneriler arasında CHP'nin Cumhurbaşkanı adayını şimdiden açıklaması da var. Bazı milletvekillerinin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun CHP'nin Cumhurbaşkanı adayı olarak şimdiden açıklamasını önerdikleri biliniyor. Bu öneriye sıcak bakanlar olduğu gibi karşı çıkanlar da var. Karşı çıkanların gerekçesi Cumhurbaşkanı adayının erken açıklanması halinde iktidarın CHP adayını yıpratmak için elinden geleni yapacağı, hatta İmamoğlu'na siyasi yasak getirebileceği kaygısı. İmamoğlu ve kurmaylarının da bu kaygıyı paylaştıkları kulislere yansımış durumda. İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanlığı adaylığının erken açıklanmasıyla ilgili bir soru işareti daha var. O da Cumhurbaşkanlığı adaylığı konusunda öne çıkan isimlerin başında gelen Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ın böyle bir kararı nasıl karşılayacağı. Mansur Yavaş da yapılan anketlerde Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'dan daha fazla tercih edilen bir isim. Gerek Yavaş, gerekse İmamoğlu anketlerde Erdoğan'a fark atıyorlar. Bu nedenle CHP'nin Cumhurbaşkanı adayını belirlerken İmamoğlu'nu ve Yavaş'ı ayrı düşürmeyecek bir formül bulması gerekiyor. Bu koruya çözmek için önerilen yöntem, Cumhurbaşkanı adayını CHP'li üyelerin bir ön seçimle belirlemesi. CHP'nin tüm üyelerinin katılacağı ön seçimde hangi isim birinci çıkarsa Cumhurbaşkanı adayı olarak ilan edilmesi ve ihtiyaç duyulursa ikinci olan ismin de Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak duyurulması tartışılıyor. Bu yöntemin uygulanması halinde CHP üyelerinin vereceği karara kimsenin itiraz hakkı olmayacağı dillendiriyor.
Cumhurbaşkanı adayının, MYK'nın önerilerinin parti meclisinde değerlendirilerek adayı belirleme yetkisi olan meclis grubuna önerilmesi yerine tüm üyelerin yapacağı önseçimle belirlenmesinin daha demokratik olacağı görüşü seslendiriyor. Bakalım CHP İstanbul toplantılarından sonra nasıl bir karar verecek?